Evet Ülkü, sınavı başarıyla tamamladın.
Ay çok şükür hocam.
Sertifikanı aldın.
Evet.
Neler yaşadın? Nasıl geçti derslerin? Memnun kaldın mı?
Öncelikle iki hocamdan da çok memnun kaldım. Canan hocamla daha fazla ders yaptım. Çok eğlenceli geçti, çok verimliydi, çok destekleyiciydi ve rahatlatıcıydı. Ben çok paniktim, trafik korkum vardı, onu aşmama gerçekten çok yardımcı oldular. Ve ilk sınavımda da geçtim. İkisinin de desteğiyle Canan hocamla daha fazla çalıştığım için tabii Canan hocamın desteği, emeği çok büyüktür. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Lale Sürücü kursuna gerçekten A'dan Z'ye tüm kadrosuyla her zaman desteğini ve ilgisini eksik bırakmadı. Hep hissettirdi. Bütün çalışanlarına ve hocalarımın hepsinin emeğine çok ama çok teşekkür ediyorum.
Evet, trafikte karşılaşmak dileğiyle diyorum. İyi günlerde, güzel günlerde kullanalım inşallah.
İnşallah hocam. Çok sağ olun.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz hocam.